Merhaba sevgili gençler, B G Matematik Okulu'na hoş geldiniz. L G S Matematik çalışmaya devam ediyoruz. sekizinci sınıflarla yirmi üçüncü dersimizi yapıyoruz. Doğrusal denklemlerin de üçüncü dersi. İlk derste birinci dereceden denklemleri öğrenmiştik. Geçen dersimizde koordinat düzlemini, bugün de koordinatta grafik çizmeyi birlikte öğreneceğiz. Derslerimizi İdol Yayınları'nın Performans Soru Bankası kitabı üzerinden yapıyoruz sevgili gençler. Hem alıştırmalarıyla hem de testleriyle güzel bir kitap edinebilirsiniz. Beni oradan takip edebilirsiniz. Ya da buradan konu anlatımını çalıştıktan sonra kendi kitaplarınızdan da soru çözümü yapabilirsiniz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve önerilerinizi, görüşlerinizi ya da konu isteklerinizi yoruma yazabilirsiniz. Bu kısım önemli. Paylaşmak, sizin önerilerinizi almak, fikirlerinizi almak benim için önemli. Onun için bu kısmı kesinlikle atlamayın. Hemen başlamadan önce, önce aşağı inin, birkaç cümle bir şeyler yazın, sonra devam edin. Ve son olarak Instagram B G Matematik ve İdol Yayınları'nı takip etmenizi istiyorum sevgili gençler. Güzel çekişler oluyor. Ayrıca güzel güncel bilgi paylaşımları oluyor. Günceli de yakalamış olursunuz. Kitap kazanma şansınız da olacaktır. Evet, kalemleri kağıtları hazırlayın sevgili gençler. Başlıyoruz. Evet, burada neler işledik? Bu süre, serüvene başladığımızda neler işledik görebilirsiniz. yirmi üçüncü derse geldik sevgili gençler. Buradan içindekiler kısmı. Şuradaki i harfi ya da açıklama kısmındaki L G S iki bin yirmi matematik video listesine bakabilirsiniz. Buradan da konu konu ulaşabilirsin. Mesela köklü sayı çalışacaksan dokuzdan on dörde kadar köklü sayılar. Mesela olasılık çalışacaksan on yedinci ders, bu şekilde de ulaşabilirsin. Koordinat düzleminde grafikler dedik. Hatırlarsanız koordinat düzlemi iki eksen vardı. Biri x, yatay olan x, dikey olan y idi. Sayılar bir, iki, üç diye gidiyordu pozitif. Bunlar negatif gidiyordu. Aşağı doğru negatif, yukarı doğru pozitif diye gidiyorduk. Eğer bir yer gösterecekseniz iki sayıyla gösteriyorduk. İlkini x'ten, ikinciyi y'den alıyorduk. Mesela x'i iki, y'si eksi üç. Burada birleştirip yerini buluyorduk. En sonunda bölgeleri öğrenmiştik. Bu birinci bölge, bu ikinci bölge, bu üçüncü bölgeydi, bu dördüncü bölgeydi. Evet, öğrendiklerimiz geçen ders. Tabi bunlarla ilgili sorular çözdük, detaylandırdık. Önemli bir derste. Eğer bu konuyu kaçırdıysan önce onu izle, sonra buraya gel. Ben şimdi grafiklere başlıyorum. Evet, grafiklerimiz aslında üç çeşit. Şöyle gösterebilirim. Bak burayı görmeyin. Şöyle gösterebilirim. Bak, üç tane koordinat düzlemi çizeyim. Öğreneceğimiz grafikler, biri şöyle düz olanlar, biri tam şu ortadan geçenler, bir de rastgele farklı bir yerden geçenler. Tamam. Bunlara şöyle diyoruz. Bunlar eksenlere paralel. Bu orijinden geçen, bu da orijinden geçmeyen diyoruz. Biz bunları tek tek öğreteceğiz. Fakat bunların genelde standart bir yöntemi var sevgili gençler. Hepsinde tek bir yöntemimiz var. Fakat pratiklerimiz var. Yani mesela eksene paralel olduklarında pratik hemen işlem yapmadan çözebileceğimiz durumlar var. Onlardan bahsedeceğim. Hemen geri saralım. Bu dersimizde yani ilk öğreneceğimiz şey eksene paralel olanlar.
Yani mesela x eşittir a ya da y eşittir a şeklinde olan denklemler. Mesela x eşittir iki ya da y eşittir eksi üç gibi denklemler veriyor. Bunların grafiklerini çiziyoruz. İşte bundan bahsediyor. Evet, hemen birkaç örnek yapalım. Bakın. Önce şuraya bakalım. Diyor ki x eşittir beş ve x eşittir eksi üçü grafiklerini çiz. Bakın hemen koordinat düzlemimi çiziyorum. Grafiği göstereceğim. Bak diyor ki x eşittir beş. Bak x eşittir beş noktası değil. X eşittir beşin bir denklem olarak kabul edeceğiz ve grafiğini çizeceğiz. Ondan dolayı bu x eşittir beş dediğimiz denklem sadece x'in beş olduğu yerden geçiyor. Bak bir, iki, üç, dört. Burası beş olsun. Şunu biraz daha uzatayım. Yani tam bu noktadan geçen ama y değeri olmadığı için y'yi almadığımız böyle dümdüz geçen bir doğru grafiğine diyoruz. Yani buna ne diyorum? X eşittir beşin grafiği. X eşittir eksi üç derse onu da eksi üçün olduğu yerden geçiyoruz. O da şuradan geçiyor. Bu da x eşittir eksi üçün grafiğidir. Şimdi de y için olana gelelim. Yine mantık aynı. Bak hiç değişmiyor. Bu sefer de y şeklinde verdiği için, hatta şunu böleyim ki karıştırmasın. Y şeklinde verdiği için bu sefer x'leri almıyorsunuz. Y eşittir üç doğrusunun grafiği nereden geçer? Y'nin üç olduğu yerden geçer. Yani bu çizdiğim ne olacak? Y eşittir üçün grafiği. Y eşittir eksi iki de eksi iki olduğu yerden geçer. Yani şuradan geçer. Bu da y eşittir eksi ikinin grafiğidir. Mevzu anlaşıldı. Eksene paralel diyoruz. Peki şöyle desem x eşittir beş kime paraleldir? Bakın görüyorsunuz ne oldu? Y eksenine paraleldir. Yani eğer x eşittir şeklinde verirse y'ye paralel bir doğru grafiğidir. Y eşittir şeklinde verdiğinde de bakın x'e paralel oluyor. Böyle ters bir mevzu da var ama önemli değil. Siz zaten kafanızdan x eşittir beşi gösterdiğiniz zaman şekil üzerinde o soruya da rahatlıkla cevap verebiliyorsunuz. Bu tamam, çok kolay bir kural. Eğer sadece x ya da sadece y verildiyse grafik üzerinde gösterirsen eksene paralel olduğunu zaten rahatlıkla görebilirsin. Geldik ikinciye. Bu da orijinden az önce göstermiştim. Tam merkezden geçen, yani şöyle düşünürsen tam buradan ya da şöyle fark etmez. Yamukluğu fark etmiyor ama tam buradan geçecek. Şu en son çizdiğim dahil değil. Tam şuradan geçecek. Buradan geçmesi de ne demektir? Bakın sıfıra sıfır noktasına değer verdiğinde sağlayan olay diyoruz. Hemen örneklerimize bakalım. Bakın dese ki y eşittir eksi üç. Bakın bu olay ax artı by eşittir sıfır ya. Yani şöyle diyoruz. iki x artı üç y eşittir sıfır. Eğer ikinin yanında katsayısı var. Y'nin yanında, x'in yanında katsayısı var. Y'nin yanında katsayı var. Ve bunun dışında başka mesela artı üç ya da eksi iki gibi ekstra başka bir sayı olmayan durumlarda her zaman orijinden geçiyor. Bunu da istersen mesela üç y'yi karşıya atıyorsun. Denklemimiz şöyle x eşit, x'li ve y'li eşittirli şekli geliyor. Aynen Bu karalamaları sileyim. Kafanız karışmasın. Şurada bak burada gördüğünüz gibi, tamam mı? Yani y eşittir eksi üç x ya da eksi üç x'i bu tarafa alırsın. Y artı üç x eşittir sıfır şeklinde de olabiliyor. Bu tarz denklemler orijinden geçiyor. Peki orijinden geçtiğini nasıl anlıyoruz? Sıfır değerleri vererek anlayabiliyorsun. Bak şimdi. Ben buradan y eşittir eksi üç x'te x'e sıfır versem ne olur? Eksi üç ile sıfırı çarpın. Y sıfır olur. Bak x'e sıfır verdiğimde y de sıfır çıktı. Yani sıfıra sıfır orijinden geçmiş oldu. Evet, bu tarz soruları tablosuz da çözebilirsiniz ama tablo bize fikir veriyor. Bak şimdi ben burada x'e sıfır değerini veriyorum. sıfır yazarsam ne olur? Y eşittir eksi üç çarpı sıfır olacak değil mi? X yerine sıfır yazacağım. Buradan da ne çıkar? Y de sıfır çıkar. Yani aradığım ilk nokta sıfıra sıfır olur. Bu da şu tam orta noktaya denk gelir ki aradığımız zaten orijinden geçtiğini ispatlamış olmak. X'e sıfır verdikten sonra başka değer de verebiliriz. Mesela x'e bir verelim. Genelde sıfır, bir ve eksi bir veriyoruz, tamam mı? Şimdi yazarsam y eşittir eksi üç ile x yerine eksi bir yaz. Eksi üç çarpı eksi bir ne yapacak? Artı üçe dönüşecek. Yani x bir iken y artı üçe dönüştü. Bu arada bir iken artı üç olmaz. Ne olacak? Eksi üç olacak. Çünkü ben buraya artı yazarsam eksi üç olacak. bir yazınca eksi üç. Bir de eksi bir yazalım. Bak eksi bir yazarsam y eşittir eksi üç çarpı eksi bir olur. Şimdi artıya dönecek. Yani eksi bir verdiğimde artı üç oluyor. Keşke tabloyu biraz büyük yapsaydık. Sıkıştırmaya çalışınca böyle optikte böyle çıkabiliyor. Tamam, şimdi noktaların tek tek yerlerini bulup birleştiriyorsun. Bak bitti. İlk noktamız sıfıra sıfır demiştik zaten burası. İkinci noktamız bak bire eksi üç. X'i bir, y'si eksi üç. Şuradan kesiştirdik. Şurası. İkinci noktamızı bulduk. Üçüncü noktamız eksi bire eksi bir artı üç. X'i eksi bir iken burası. Y'si artı üç olacakmış. Yani şurası. Evet, noktalarımızı bulmuş olduk. Şu karalamaları silebilirsem daha iyi olacak. Şöyle şu araları silersek. Bakın üç temel noktayı bulduk. Ne yapıyoruz? Bak temel kural. Değer ver. Diğer karşı değeri bul, noktaları oluştur. Ardından bu noktaları işaretle. Son yapacağın da bunları birleştirmek. Ve grafiğimiz oluşmuş oldu. Tabii siz cetvel kullanırsanız daha net görebilirsiniz. Tabii bu merkezden geçmiş olması gerekiyor. Bu şekilde bir grafik oluşturmuş olduk. Evet, az önceki soruya benzer bir soru sevgili gençler. Siz kendi kağıtlarınızda üç x artı dört y eşittir sıfır denkleminin grafiğini çizeceksiniz. beş saniye süre vereceğim. Videonuzu durdurun, grafiğinizi çizin, sonra kontrol edelim.
Evet, hemen başlayalım. üç x artı dört y eşittir sıfır denkleminde dilersen bu şekilde çözebiliyorsun. Fakat daha rahat çözmek istersen şunu şöyle yapabilirsin bak. üç x eşittir dört eksi dört y, yani y'yi karşıya atabilirsin. Ya da bu şekilde de çözebilirsin. Hiç fark etmez. Başlıyorum. İlk ne veriyorduk? sıfır veriyorduk. Her zaman sıfıra verebilirsin. Yazarsan bak ben şurada yazayım. Daha rahat olur. X'e sıfır verdim. Ne olacak? üç çarpı sıfır artı dört y eşittir sıfır ise. üç kere sıfır sıfır yapar. Buradan dört y eşittir sıfır ise y sıfır olacak. Y ne çıktı? sıfır çıktı. Buradan da ilk noktamız sıfıra sıfır. Hemen işaretleyelim. Yani orijin. Orijinden geçen bir grafik olduğunu anladık. Geliyorum ikinciye. X'e bir vermek istiyorum. Bak buna başka değer de verebilirsin. iki verirsin, üç verirsin. Ama o zaman çok büyük sayılar çıkıyor. Grafiğimiz yetmeyebiliyor. Hemen x'e bir veriyorum. Yazıyorum. üç çarpı bir artı dört y eşittir sıfır. üç kere bir üç. üçü karşıya atarım. Eksi olarak geçer. dört y eşittir eksi üç. Buradan da dörde bölerim. Y eşittir eksi üç bölü dört. Ne çıktı? Y eşittir eksi üç bölü dört. Yani aradığımız ikinci nokta x bir iken y eksi üç bölü dört. Bunu da gösterelim isterseniz. X bir iken y eksi üç bölü dört. üç bölü dört nedir? sıfır ile bir arasında bir yerdedir. Yani şurada bir yerde kabul edebiliriz. İkinci noktamız burası. Hatta sıfır ile biri şöyle biraz geniş alalım. Daha rahat gösteririz. Burası bir olsun. Burası eksi bir olsun. Yani şurada bir yerden alabiliriz. Tamam. Yani aralıkları siz belirleyebilirsiniz. Grafiğiniz daha net çıksın istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. X'e sıfır verdik. bir verdik. Şimdi eksi bir verelim. X'e eksi bir veriyorum. Ne olur? Hemen şuraya yazalım. X'e eksi bir verirsem. Tabii siz bu kadar uzatmayın. Kafadan hızlı işlemler yapabilirsiniz. Eksi bir yazıyoruz. Artı dört y eşittir sıfır. Burası ne yapacak? Eksi üç. Karşıya atarım. Artı üç olarak geçer. Yani şöyle silelim. dört y eşittir artı üç olur. dörde bölerim. Y eşittir üç bölü dört. Bak bir sonraki noktamızda ne oldu? Y eşittir. Bu sefer artı üç bölü dört çıktı. Noktamız ne oldu? X eksi bir iken y normal üç bölü dört. Tam o noktaya da bakalım. Az önceki aralıkları düşünürseniz şöyle düşün. Burası da eksi bir olsun. X'e eksi bir verince y üç bölü dört. Yani burası bir. birden biraz daha küçük kabul edeceğiz. Yani şurada bir yerde alabilirsin. Yani şuraya denk geliyor. birin aşağısına denk geliyor. Evet, üç noktamızı da bulmuş olduk. Bunları da birleştirirsek grafiğimiz oluşmuş oldu. Yani bu çizdiğimiz grafik kimin grafiğiymiş? üç x artı dört y eşittir sıfırın grafiğiymiş. Ya da düzenlersen dört y'yi karşıya at. üç x eşittir eksi dört y'nin grafiği. Ya da tam tersi üç x'i karşıya at. dört y eşittir eksi üç x'in de grafiği diyebilirsin. Yani bu üçü de zaten birbirinin nedir? Aynısıdır. Çünkü ne yapıyoruz? Karşıya atıyoruz. Sadece işlem yapıyoruz. Evet, çizmesi böyle biraz uzun sürebiliyor ama mantığını anlamanız açısından detaylı olarak anlattım. Geçelim. Son grafik türümüzde az önce bahsettiğim gibi orijinden geçmiyor da mesela şuradan geçiyor ya da şuradan geçiyor. Bu tarz grafikler yöntem olarak az öncekinin birebir aynısı. Yani değer ver, diğerini bul. X'e değer ver, y'yi bul, y'ye değer ver, x'i bul şeklinde yapıyoruz. Bu grafiklerin diğerinden farkı mesela az önce üç x artı dört y eşittir sıfır şeklindeydi ya. Bu sefer bu üç x artı dört y'nin yanında bir de artı iki ya da eksi beş gibi ekstra bir sayı daha oluyor. Tamam. Bunlar orijinden geçmez. Bu orijinden geçer. Silelim. Hemen örneklerimize bakalım nasıl yapıldığını anlatayım. Bunun da aslında pratikleri var. Mesela orijinden geçmeyen sayılarda bak y var, x var, bir de ekstra eksi üç olduğu için oradan anlayabiliyorsun. Bunun pratiği şu. Direkt böyle fazla değer vermene gerek yok. Verebilirsin. Mesela x'e sıfır ver. Sonra x'e bir ver. Sonra da x'e eksi bir ver. Y'leri bul. Kesiştikleri yerleri bul ve işaretle. Bitti. Ama bundaki pratik kural ne? Önce x'e sıfır veriyorsun. X'e sıfır verirsem ne olur? üç kere sıfır sıfır eksi üç. Y eksi üç çıkar. İlk aradığım nokta sıfır eksi üç. sıfır eksi üç neredir? Sadece y'nin eksi üç olduğu yer. Şurası mesela eksi üç. Sonra y'ye sıfır veriyorsun. Şurayı silelim. Sonra y'ye sıfır veriyorsun. Y'ye sıfır verirsem sıfır eşittir üç x eksi üç. Eksi üçü karşıya atıyorsun. üç eşittir üç x. Buradan da ne oluyor? X eşittir bir oluyor. Yani x'e, y'ye sıfır verince burada x bir oldu. İkinci noktamız oldu bire sıfır. Yani bire sıfır noktası neresidir? X'in bir olduğu yer, yani şurası. Bu iki noktayı bulduktan sonra yani eksenleri kestiği yeri buluyorsun ve birleştir. Grafiğin hazır. Bu da neyin grafiğiymiş? Y eşittir üç x eksi üçün grafiği oluyormuş. Anlaştık mı? Mantığı anladınız değil mi? Eğer sana böyle y eşittir şeklinde bir grafik denklem verirse hemen bu şekilde sıfır, x'e sıfır verip y'yi buluyorsun. Y'ye sıfır verip x'i buluyorsun. Yani eksenleri kestikleri yerleri buluyorsun. Sonra da birleştiriyorsun. Evet, şimdi sıra sende. Videonu durdur. Yine çözümünü başka bir kağıtta yap. Sonra kontrol edelim. Evet, hemen başlayalım. Bak az önceki y eşittir iki x artı beş gibi bir şekildeydi. Yani y eşittir şeklindeydi. Fakat buna bak, beş y artı iki x eşittir on şeklinde. E hocam ne yapacağız? Hiç fark etmiyor. Yine aynı yöntemi kullanabiliyorsun. Ne yöntemi? X'e sıfır ver, y'yi bul. Y'ye sıfır ver, x'i bul. Şimdi önce x'e sıfır verelim. Ne olur? beş y artı iki çarpı sıfır, x yerine sıfır yazdım, eşittir on.
Burası sıfırsa artık ne olur? beş y eşittir on. Buradan da y eşittir iki olur. Bak x sıfır iken y iki. Yani ilk noktamız x sıfır iken y iki. Geçiyorum ikinci noktaya. Bu sefer ne yapacağız? Y'ye sıfır vereceğiz. Hemen verelim. beş çarpı sıfır artı iki çarpı x eşittir on. beş kere sıfır, sıfır. Yani iki x eşittir on. Buradan da ikiye bölersem x eşittir beş. Pardon. X eşittir beş çıkacak. İkinci noktayı da bulduk mu? Evet. Yani buradaki noktamız neymiş? X beş, y sıfır. Bu sıralamaları da yanlış yazmayın. Aklım, bazen arkadaşlar sıfır beş yukarıdan alışkanlık yapıyor. Dikkat. Bak y sıfır iken x beş. Yani beşe sıfır. Bu iki noktayı buldun. Gerisi zaten basit. Bak sıfıra iki noktası yani x, y. X sıfır iken y iki olan nokta neresiymiş? bir, iki şu nokta. İkincisi x beş iken y sıfır. bir, iki, üç. Sığmadı dört. Uzatacağız mecburen beş. O da şurası oldu sevgili gençler. Ardından yapacağınız tek şey bu noktaları birleştirmek. O zaman bazen şöyle de soruyorlar. Diyor ki bu grafik, mesela şu grafiği diyor ki bu grafik x eksenini nerede keser? X eksenini kes, nerede kestiğini nasıl bulursun? Y'ye sıfır verirsen bulursun. Bu kadar basit. Noktaları birleştirirsen grafiğini bulmuş olursun. Yani ne oldu? beş y artı iki x eşittir onun grafiğini bulmuş olduk. Ya da ne dedik? Bunu farklı bir şekilde yapmak istersen y'yi yalnız bırakıyorsun. Önce iki x at, sonra da beşe böl. Yani y eşittir on eksi iki x bölü beşin de grafiği aynı şeydir. Yani biz sadece şeklini değiştirdik. Fakat bu iki denklem birebir aynıdır. Grafiği de yukarıda gördüğünüz şekildedir. Evet, iki örnek daha çözeceğiz sevgili gençler. Grafiklerle ilgili iyice kavramanız açısından bol bol örnek çözüyorum. Bu kitaptaki diğer kalan sorular ödev. Birazdan vereceğim. Ya da kendi kitabınızdan soru çözmeyi unutmuyorsunuz. Bana diyor ki eğer bu grafiğin, bu denklemin grafiği buysa A kaçtır diyor. Öncelikle şöyle bir karar verelim. Bakın orijinden geçiyor mu? Geçmiyor. O zaman demek ki bu aradığımız B sayısı sıfırdan farklı bir sayı. Çünkü eğer bu sıfır olsaydı orijinden geçecekti. Tamam. Bak şimdi şuradan karar verebiliyorsun. Bak bana bir nokta vermiş. Burası da kaça kaç noktası? X'i sıfır, Y'si dört. Bu ne anlama geliyor? X'e sıfır verdiğimde Y dört olacak. Hemen bu denklemi alıyorum. iki x eşittir B ya. Burada verilen değerleri yerine yazıyorum. X'e sıfır, Y'si dört. Bunu yaptığımda buradan B sayısını bulabiliyorsun. Bu çarpma bu arada. Ne oluyor? dört eksi iki kere sıfır sıfır. dört eşittir B. Bak B'yi bulmuş oluyorsun. Olay tamam. Denklemini bulmuş olduğun denklemin neymiş?
Y eşittir y eksi iki x eşittir kaç bulmuştuk? B'yi dört denklemi oluyormuş. E bunu bulduktan sonrası çok basit. Burada yaptığımız olayın aynısını yapacağız. Ne yapacağız? Bu sefer ikinci kesiştiği nokta. Bak burada kime sıfır vermiş? Burada x'in değeri olacak. Bak çünkü bu A noktası x'i A, y'si sıfır olan noktadır. Yani y'ye sıfır vereceğiz. Oradan da kolaylıkla a'yı bulabilirsiniz. Hemen verelim. Aynı denklem. Sadece ne yapacağız? X'e a yazacağız. Y'ye sıfır yazacağız. Hemen yazalım. Y eksi iki x normalde biz ne yazacağız? Y sıfır yazacağız. sıfır eksi iki çarpı a eşittir dört yazacağız. Artık dördü bulmuştuk. Normalde b'yi de dört yazdık. Çözelim. Ne olur? sıfır zaten işlem yapmaz. Eksi iki a eşittir dört yapar. Bunu da eksi ikiye bölersem a eşittir eksi iki yapacaktır. Ve sizin sorunuz sevgili gençler. Şimdi bu denklemin hangi grafiğe ait olduğunu bulmanızı istiyorum. Durdurun ve çözün bakalım. Evet, hemen başlayalım. Zaten grafiklere baktığınızda hepsinin orijinden geçmediğini görebiliyorsunuz. Fakat kararsız kalırsanız şıklarda orijinden geçenler varsa ne yapacaktık? sıfır ve sıfır veriyorsun. Eğer sonuç doğru çıkarsa orijinden geçiyordur. sıfır sıfır yazınca doğru çıkıyor mu? sıfır eksi sıfır sıfır yapar. Yanlış çıkıyor. Demek ki orijinden geçmiyor. Bunu anladık. Ardından az önce yaptığımız mantığı yapıyorsun. Bak x, y tablosu yapıyorsun. X'e sıfır ve değeri veriyorsun hemen. Ben buradan x'e sıfır verirsem artık pratik çözüyoruz. Ne olur? üç kere sıfır sıfır ya. Y eksi sıfır eşittir altı ise buradan y ne yapar? altı. Tamam. İkinci olarak y'ye sıfır veriyoruz. Y sıfır verirsem ne olur? İşlemi şurada yapalım. sıfır eksi üç x eşittir altı olur. Buradan da eksi üçe bölersem x eksi iki olur. Yani y'ye sıfır verince x eksi iki oldu. Eksi iki. Bunu bulduktan sonra zaten basit. Bak x sıfır eksi altı yani y'yi altıda kesecekmiş. Y altı olan bak bu y altı, bu y eksi iki gitti. Y altı, y iki gitti. X'i de eksi ikide kesecekmiş. X eksi iki, bu x artı iki, bu da gitti. Cevabımız A şıkkı oluyormuş. Dersimizin sonuna geldik sevgili gençler. Çözdüğümüz alıştırmaların yapmadığımız kısımları ödev. Ayrıca test, ayrıca testler bölümü var. Onları da çözüyorsunuz. Kitabınız farklıysa kendi kitabınızdan en az iki test bitirmeyi unutmuyorsunuz. Eğer konuları bitirirseniz beş yüz soruluk L G S soru bankası kitap. Ayrıca testler bölümü var. Onları da çözüyorsunuz. Kitabınız farklıysa kendi kitabınızdan en az iki test bitirmeyi unutmuyorsunuz. Konu istekleriniz olursa yoruma yazmayı unutmayın sevgili gençler. Bu kutulardan ya da şuradaki i harfinden diğer ders videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.